Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Evet, azıcık kasıyor. Azıcık. Hatta dur, ayarları şey yapalım. Ayarlar, görüntü ayarları. Buradan azıcık çekelim. Azıcık. Azıcık. Tamam. Şimdi kasmıyor. Şimdi evet, biraz şanssız. Biraz şanslıyız. Evet, asla şanssız değiliz. Koş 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 koş. Tüt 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 tüt. Bakalım. Yatak. Yatarız akşam olduğunda. Burada sarı yatak. Yatarız. Allah Allah. Ne şanssız köymüş. Demir golem var mıdır ya? Ha, köylü. <gasps> Demir golem. Tüt tüt. Sen ne satıyorsun? Havucum oldu. Kızdın mı? Tamam, ben tarla yapacağım zaman bunları toplarım. Eyvallah abicim. Senden kralı yok bu dünyada. Hop hop hop. Hop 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 hop. Tamam, şimdi birazcık odun kıralım ilk önce. Minecraft'ın arkadaşlar size bir soru. Şu an videoyu durdur. Minecraft'ın ilk yapılması gereken şey nedir? Ben ona çökeyim. Şu an videoyu durdurup yorumları yazın. Yazdınız mı? Söylüyorum cevabı. Envanter açmak. Değil mi? Herkes odun yazdı ama aslında envanter açmak. Şimdi kıralım odunlarımızı. Ben edit yapamıyorum. O yüzden tak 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 editini yapamayacağım diğer YouTuber'lardaki gibi. Ben gerçek zamanlı. Hiç kesme mesme yok. Şimdi bize 6 tane odun yeter de oyun niye kastı ya? Pis odun. Tamam. Şimdi ne yapıyorum lan ben? Oo, orada da bir tarla varmış. Selamun aleyküm. Alalım biz onu. Onu da alayım. Havuç. Tak tak. Havuç. Ne kadar çok havucum varmış. Eyvallah abi. Hop. Sana bir vuruş. Allah! Tak tak tak. Tak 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 tak. Arkadaşlar bu arada bölüm bölüm olacak.
Burada elmas yok. Tak. Tak. Gördünüz mü? Uy ben neyim be. Dur. Birazdan taş balta yapıp seni keseceğim. Bekle. Lan. Heh. Şuradan hemen çubuk da yapalım. Hemen baltamızı yapalım da. Dur şunu altıma koyayım şimdi. Abimiz bize koşacağı için. Kovalamacı başlıyor. 3, 2, 1. Allah vurdu geçirdi bir tane. Kaç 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 kaç. Allah. Odun al eline odunu. Geliyor mu? Nerede lan? Abi adam nerede? Bana geliyor. Gel. Gel bakayım oğlum. <laughs> Hop lan. Tak. Tak. Lan. Tak. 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 Oy 5 demir. Çok şanslıyım. Ama demirci yok mu ya bu köyde? Aa bu köyde demirci yok mu ya? Yazıklar olsun. Ne biçim köy bu? Tak. Tak. Hemen şunları. Bir dakika. Şimdi şunları bir şey yapalım. Ve biz kayıttayız lan değil mi? Evet kayıttayım. Doğrulandı. Aa gece oluyor. Yok lan sabah mı oluyor? Ay yok gece oluyor. Ha şu ay şu. Ben o zaman kardeşim. Ben topuk. Tak tak tak. Hop hop. Hareketleri izleyin. Ben niye üste çıktım lan? Benim altı inmem gerekiyordu. Neyse.
Tamam, şuraya gidelim. Şurada yatalım. O yatak benim. Ben sarıyı daha çok seviyorum. Beyazdan iyidir. Kardeşim kalk yatağımdan. Adam olacaksın böyle. Sen niye yatıyorsun oğlum? Sabah oldu. Evet, şimdi ilk öncelikle ben bir eve kurulmam lazım ya da bir ev yapmam lazım. Hangisi? Bir düşün. Düşün Mehmet. Ya ev yapmak daha şey, çünkü bunların evi yok. Şimdi birazdan da taş gel. Taş kırarım. Arkadaşlar sıkılıyorsanız ilerletebilirsiniz bu arada. Hiçbir kısıtlama yoktur videolarımda. Diğer YouTuber'lar diyor ya sürekli yok geçmeden izleyin falan. Ben de geçerek izleyeyim. Ben de edit yapamıyorum çünkü. Tak. Lan kaç tane? 10 tane olmuş. Abi şu demir golem 6 tane demir verse ne olacak ya? Dur hemen minimalist bir ev yapalım şuraya. Tabi tutturabilirsin. Bence tam şurası çok güzel. Boşluk falan da bırakmışlar. Tamamdır. Bak şu alan tam benlik. Evim bitmeyecek ama. Tak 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 tak. Şimdi kaç tane? Burada şuraya taşmışım. 2 blok boşluk var. Şurada bir tane daha koyuyoruz. 2 blok boşluk oluyor. Lan yok. Bir dakika. Dur dur dur. Şunu kır, şunu kır. Bu yok. Benim biraz simetri hastalığım var da. Şimdi şöyle 2 tane şey yapsam. Tamamdır. Tak tak. Tak tak tak. Allah kahretsin. Tamamdır. Şimdi. Tak tak.
Bir tane bloğum kaldı. Onu da şuraya koyayım. Şimdi şurada. Dur. Balta yapalım bir tane. Tahtam kalmadı ki. Bir tane alsam yeter. Dur bir tane şey yapalım da. Kazma şak. Şimdi şöyle. Dur lan. Bunu dönüştürmeyi unuttum. Şimdi şunları keselim. Hiç kesmeden doğal bir Minecraft serisi yapacağım. Hop. Abi şu ses çok güzel değil mi? Düt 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 düt. Çok rahatlatıyor. Düt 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 düt. Onu ben alayım. Onu ben alayım. Onu ben alayım. Heh. Düt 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 düt. Hemen şöyle bir yatak da çalalım. İlk önce şunları dönüştürelim. Sonra da bir maden yaparız. Yani maden yaparız dedim de. Allah kahretsin, şuraya koymayı unuttum. Hop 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 hop. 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 Tak. Tamam ya, iyiyiz. Al sana mis gibi ev kardeşim. Şimdi biraz köylü evlerinden dekor çalalım. İlk önce şunu çalalım. Sonra şu merdivenleri çalalım. Yani sandalye abi. Minecraft değil bunlar merdiven, bir de sandalyedir. Burada var mı sandalye? Var. Şu yatağı da alalım.
Şunu da alalım. Lazım olur. <laughs> Tamamdır. Sonra biraz çiçek alalım. Evet, şunları alalım bak. Bak bunlar çok iyi olur. Hayır. Tak. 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 Hop. Kırdık bunu da. Şunları aldık. Okey. Tamam. Şuraya yemek ihtiyacımız karşılandı. Yatağımız şunlar. Tak. Sonra şunu koy. Dur ya. Tuzak kapısı nasıl yapılıyor lan? Şöyle mi yapılıyordu? Heh. Tamamdır. Şöyle oluyor mu? Bir. Abi mükemmel olana kadar. Ya öf. Öf ya, olmuyormuş. Neyse. Bir tane daha yapalım şöyle tuzak kapısı. Hop. Tamamdır. İki tane daha toprak lazım bana. Şuradan çalsak bir şey olmaz. Kullanmıyorlar zaten. Hop hop hop. Hop. Lan. Bir dakika, beynim durdu. Heh. Şuraya çiçeklerimizi ekelim. Papatya ekelim oraya da. Mükemmel bir ev girişiyle karşılaşıyorum. Hepsini çal aga. Dur şunlar dursun, onlar sokağı aydınlatır. Sokak.
Güzel bir seri olacak bence bu arada. Aha bu bizim. Oha, <laughs> bu evi sökmüşüm direkt. Sanki daha tadilat var. Şimdi şuraya. Aa dur, zemini yapmadık. Kürekle yapalım. Tak tak. İyi ki kapıyı yerleştirmemişim. Zaten kapı yapmadım ki oğlum ben. Ben diyorum bir şey eksik de ne eksik? Ya. Abi zaten tahta baltam var. Bir ayda kırıyorum. Fakir. Fakirim baby. Hop. Dur şu samanları da çevirelim. Ekmeğimizi yapalım. Ekmek nedir? Ekmek nimettir. Dur lan şuradan ekmek yazalım işte. Ekmek nedir? Ekmek nimettir. Bak da. Bu değil. Heh. Lan. Ha böyle. Tamamdır. Al al al. Tamamdır. O hava kararmış. Ve ben kapı yapmayı unuttum. Çalalım çalalım. Çalmak nedir? Çalmak haramdır ama Minecraft'tayız. Köylü abileri bak hiç kimse kalmıyor zaten evlerde değil mi? Ha, tamam. Şu da çimlensin. Tam olacak. Kapılarımız nerede? Kapılarımızı koyalım. Mis gibi ev aga. Bu ev kimsede yok. Dur hemen evimizin içinde yaratık da olmasın. Böyle hop. Hop lan oraya değil. Hop. Hop. Sonra yatağımızı şöyle şuraya koyduk. Sonra da uyuduk. Şimdi birazdan da bitiririz videomuzu. Video kaç dakika oldu lan?
Video kaç dakika oldu? Umarım 5 saati geçmemiştir. Video kayıt almıyor mu? Bir dakika beynim durdu. Oha, o ne la? Ya abi bilgisayar var ya. Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Ne oluyor? Heh, tamam 18 dakika olmuş. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Havalı geçiş efekti. Değil mi lan? Bre. Bre. Aha bitti bilgisayar. <laughs> Bir video bitirecektik, o da bitmiyor.